Merhaba, Mistik Aydınlığa hoş geldiniz. Bugün hayatınızı değiştirebilecek bir yolculuğa çıkacağız. Meditasyon. Meditasyon nedir, nasıl başlanır, dinle meditasyon ilişkisi ve meditasyon faydaları nelerdir hepsini birlikte keşfedeceğiz. Eğer meditasyona başlamak istiyorsanız veya daha fazla bilgi edinmek istiyorsanız doğru yerdesiniz. Meditasyon, cinsiyet fark etmeksizin herkesin yapabileceği, zihni sakinleştiren ve içsel farkındalığı artıran bir pratiktir. Genellikle sessiz bir ortamda, rahat bir pozisyonda oturularak veya uzanılarak yapılır. Meditasyon zihnin dikkatini belirli bir odak noktasına yönlendirmeyi amaçlar. Bu odak noktası nefes olabilir, bir mantra olabilir veya sadece sessizce oturup düşüncelerinizi gözlemlemek olabilir. Meditasyonu istediğiniz her an başlayabilirsiniz. Sadece kendinize birkaç dakika ayırmanız yeterlidir. Meditasyon sayısız faydası bulunmaktadır. Meditasyon stresi azaltmada son derece etkili bir yöntemdir. Zihni sakinleştirerek stres hormonlarının seviyesini düşürür ve sizi daha huzurlu bir hale getirir. Meditasyon duygusal sağlığı iyileştirir ve depresyon ile anksiyete belirtilerini azaltır. Kendinizi daha dengeli ve mutlu hissedersiniz. Meditasyon ile zihnin odaklanma ve konsantrasyon yeteneklerini artırabilirsiniz. Bu hem iş hem de günlük yaşamınızda daha verimli olmanızı sağlar. Daha iyi bir uyku kalitesi sağlar ve uykusuzluk sorunlarına yardımcı olabilir. İçsel farkındalığı artırarak kişinin kendini daha iyi tanımasına yardımcı olur. Kendi iç dünyanızda derin bir bağ kurmanızı sağlar. Meditasyonun dindeki yeri ise büyük ölçüde meditasyonun nasıl yapıldığına ve hangi dini veya manevi çerçeve içinde uygulandığına bağlıdır. Farklı dinler ve kültürler meditasyonu farklı şekillerde yorumlar ve uygular. İslam'da meditasyon kavramı zikir veya tefekkür olarak bulunur. Zikir, Allah'ı anmak ve hatırlamak için yapılan tekrarlı dualar ve sözlerdir. Tefekkür ise evreni ve Allah'ın yaratılışını derinlemesine düşünmek anlamına gelir. Meditasyonun bu formları İslam'da manevi gelişim ve Allah'a yakınlaşma yolları olarak kabul edilir. Bu videoda meditasyon nedir, meditasyon nasıl başlanır ve meditasyon faydaları nelerdir sorularını yanıtladık. Eğer meditasyona başlamak istiyorsanız kanalıma abone olup bildirimleri açık tutarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Meditasyonun hayatınıza getireceği olumlu değişiklikleri deneyimlemek için düzenli olarak meditasyon yapmayı unutmayın. Eğer bu video hoşunuza gittiyse lütfen beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Ayrıca meditasyon deneyimlerinizi ve sorularınızı yorumlarda paylaşabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.